Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Umarım gününüz güzel geçmiştir. İlk canlı yayınımıza başlamak üzereyiz. Bir 5 dakika içinde başlarız büyük ihtimal. Son bir ses ayar kontrollerini yapalım. Ondan sonra başlayalım. Evet.
Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur. Bir ses kontrol yapayım. Sesim geliyor mu?
Oradan geliyor. Lux yok. Bu paket mi olmuş? 4 liram yoktu.
O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Evet, yayın biraz geç geliyor demek ki. Dolar endeksiyle başlamak istiyorum. Geçenki yayınlarımızdan olduğu gibi bu bölgeden bir talep geleceğini ve bu seviyelere kadar çıkacağını söylemiştim. Şu anda evet çıkışını yaptı, düzeltmesini yapıyor. Ve tekrar şu daha önce videoda da bahsettiğim alan şu bölgeden tekrardan destek bulduğu takdirde şu 97-95 seviyelerini hedefleyecektir. Tabii ki diğer pariteler de düzeltmesini yapmış durumda şu an. Satış dalgasının düzeltmesini yapmış durumda. Tabii burada 96-37 seviyesi artık şu daha altlar değil de 95-52 seviyesi değil de 96-37 seviyesini artık takip etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde diğer paritelere baktığımız zaman da ön plana çıkacak olan seviyeleri zaten görmüş olacağız birlikte. Şimdi Euro dolarla başlamak istiyorum. Şimdi tabii Euro dolarda burada bir kanal kırılmıştı. Bu şekilde pullback'ini yapmıştı, satış yemişti. Şimdi tabii ki bu satışın da aynı dolar endeksinde olduğu gibi şu an dolar endeksi nasıl aşağı düzeltmesini yapıyorsa bu da aynı şekilde yukarı düzeltmesini yapıyor. Yani Euro doların çıkabilmesi için burada 1.13.50'lerin üzerine geçmesi gerekiyor. Yani geçmedikten sonra aynı bu dolar endeksindeki olduğu gibi bu seviyelerden 1.13.50 seviyelerden aşağı doğru yine satış baskısını gündeme getirebilir. Ve o zaman dolar endeksindeki analiz ve euro dolardaki analiz birbirini desteklemiş olur. Şu anda tekrardan daha yukarıları buradaki Daha yukarı seviyeleri hedefleyebilmesi için şu an için erken. Buradaki 1.13.50 seviyesi çok önemli olacak çıkış adına. Çünkü buradan bir satış dalgası geldiği zaman dolar endeksinin aşağı düzeltmesi de bitmiş olacak tam bu seviyelerden. Bu seviyeye dikkat edelim. Şimdi daha önceki grafikleri biraz güncelledim. Hepsine sırasıyla bakalım. Dolar kete bakalım. Dolar kette 1.33.71 seviyesinde evet bir formasyonumuz vardı. Tepkisini aldı ve hedefini, birinci hedefini aldı ve ikinci hedef hala gündemde. Burada kırdığı kanalı tekrar geri test etmesini bekliyorum açıkçası. 1.13.40 1.34.68 seviyesini şu anda destek olarak konumuna geldi ve buradan aldığı destekle tekrardan 1.37.80 seviyelerine doğru bir atak beklenebilir. Hala bu formasyon, mavi gördüğünüz formasyon hala fiyat bu formasyonun içinde hareket ediyor. Tabii ki burada direkt fiyatlar yukarı direkt böyle çıkmayacağı için aşağı gelecek. Bir düzeltme hareketi tabii ki de yapacak. Bunlar piyasanın içinde olan şeyler. Daha yukarı devam etmek istiyorsa daha sağlıklı bir düzeltme yapmak zorunda. Şu anda piyasa bugün onu yani düzeltmelere de geçmiş durumda. Bir iki gün sonra yine her şey eskisi gibi yönüne gidecektir. Öyle umuyorum. Avusturya doları AUDCAD burada evet kanal desteğini aldı. Zaten buradaki bizim hedefi buralara yine buralardı ve trend aynı şekilde devam ediyor. 0.6920 0.6955 seviyeleri eğer geçilirse tamam, çıkış devam edecektir. Bu trend sağlıklı şekilde yukarıları hedefine devam etmeye devam edecektir. Tabii ki burada şimdi bazı seviyeler vardı, satıldı. Bazı seviyeler vardı, alındı. İşlemlere tabii ki buralarda girmek çok şu an yerli olmaz. Bu bir seviyeleri beklemek gerekir. En azından stop noktamız belli olur. Hedef noktamız belli olur. 1.67.80 altında kalırsa bu kırmızı bölgeden satış baskısı gelirse ve sırayla ilk hedefi 0.67.80 ve 0.66.90 seviyeleri, 0.66.75 seviyelerini hedefleyecektir bu alan. Zaten bu alanı test ederse bu trend aşağı tekrardan dönmüş demektir. Yani tamamen gözler dolar endeksinde olması gerekiyor. O düzeltme dalgası bittiği zaman, şuradaki düzeltme dalgası bittiği zaman artık tekrardan doların piyasada yavaş yavaş güçlenmesini beklenebilir. Aslında buradaki şu mor formasyon içinde ama şurada küçük bir Libra formasyonu daha yapıyor şu anda. Yeşil bölge bunun talep bölgesi. O yüzden Euro dolar, işte dolara karşı pozisyon alacaksanız şu bölgeden sonra almamanızı tavsiye ederim.
Natgaz, gaza gelince bu beklenti içindeydim. Kanalı kırdı ve altında kapanışını da yaptı. Artık alım için acele etmemek gerekiyor. Burada 1.60 ve 1.50 seviyelerine kadar artık akım yönünü belli edebilir. 1.50 seviyeleri burada göze çarpıyor destek konumunda. Onun için şu anda şu mavi formasyon iptal. Ekrandan silmedim ki tekrar hatırlayalım diye. Şu an bantın altında olduğu için şu anda alım pek düşünmüyorum. 1.60 ve 1.50 seviyelerine kadar beklemekten yanayım. Evet, bugün petrol çok geldi soru olarak. Petrole biraz daha durmak istiyorum. Petrolde çıkış olabilmesi için, yani evet çıkış zaten vardı. Burada H4'te evet trendimiz çok güzel bir trendimiz vardı. Zaten çıkışımız mevcuttu. 40 seviyelerinden bir satış dalgası geldi, düzeltti, sattık. Tekrar akşamüstü düşen bir haberle tekrar yönünü yukarıya çevirmiş gibi görünüyor. Şayet piyasaya düştü bir haber ama bu haberi piyasa bir iki gün içinde tekrar sindirecektir. Ve tekrar burada çıkış olabilmesi için 37.70 seviyesi, hatta şöyle biraz daha şu seviye, yani 38 seviyesinin altında kaldığı sürece petrolde satış baskısı gelecektir. Ve yani 38 seviyesi burada bizim çok önemli bir direnç seviyemiz. Buranın üstü altı fiyatlar. Şimdi burada evet çıkıyor, düzeltecek. Aşağıda ise 35-55 seviyesi. Yani şu seviyeler, bu seviyeler bant içi seviyeler. Bant burası şu anda. Bakın bant burası. Şunu şu şekilde. 35-55 seviyesinin altında artık şuradaki yeşil bölgedeki yani bölge çalışmayabilir. Çünkü bir test etti, iki test etti, üçü test etti, sağlamlığını test etti. Evet, artık 4'e de gelirse burayı kırmaya geliyor demektir. Ondan sonra bir 32.77 ve 27 dolar kapısı açar. Tabii ki 32.77, 32 seviyesi de önemli burada. Tabii ki buranın altında kalırsa 27 seviyesi gündeme gelir. Çıkış için kesinlikle 38.11. Petrol fiyatları her kuruma göre farklı olabilir. Buna dikkat edelim. Şu an burada yani bir yatayda olarak yukarı aşağı yukarı aşağı devam edecektir. 38.11 seviyesinin üzerinde 39.43 ve 40.81 seviyesi takip edebilir ama burada 38.11'den sonra 39.43 seviyesi daha önemli bir yer. Buraya da dikkat edelim. Yani alımda olanların bu seviyelerde dikkat etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani benim acizane tavsiyem böyle.
DAX'a gelince DAX'ta 1.30'lardan satış dalgası vardı. Zaten videolarımızı izlerseniz geçmişe dönük oradaki videolarda göreceksinizdir. Evet, aslında bu DAX şu çıkışın bir düzeltmesi, evet, ve DAX yönü şimdi yani yukarı diyebilirim ama şu kırmızı bölgemiz 1.20.72, 1.21.61 seviyesi yukarı geçmedikten sonra tabii ki de bu satış dalgası tam henüz bitmiş yani bitti diyemeyiz. Ancak buradan 1.21.61'in üzerinde bir fiyatlanma görürsek tabii ki de DAX'ta şu şekilde 1.21'in üzerinde DAX'ta bir fiyatlama görürsek bu zaman yani bir pullback hareketinde, bir düzeltme hareketinde yön yukarı diyebiliriz. Ama hala trendin şu an için hala düzeltmede satışta olduğunu söyleyebilirim. Petroldeki gelen haberlerden dolayı tabii ki endekslerde prim yapmaya başladı. Dediğim gibi piyasa bir iki güne sindirir. Bir burada şu anda kısa yani alsat, günlük alsat yapanların 1.20 ve 1.20.72 seviyesi günlük alsat yapanlar için şu seviye, yani fiyatın şu anda olduğu seviye. Buralarda dikkat etmesi gerekiyor. Alımlarda stoplar en azından karlı stop olacak şekilde ayarlanması gerekir. Benim beklentim DAX'ta aslında buralardan satış gelmesi yönünde. Yani en azından 1.11, 1.18.50 test etmesini bekliyorum açıkçası. Yani buradan en kötü burayı test etmesini bekliyorum ve buradan da tekrardan 1.16.84 ve 1.14.46 seviyeleri. Bu hareketi bekliyorum. Tabii ki de burada 1.20.72, 1.21.75 bu benim genel beklentim. Yani burada kimseye hani yatırım danışmanlığı adı altında değil, benim beklentim bu şekilde. Tabii ki herkesin riski kendine göre ayarlaması gerekir. 1.21 yani 121.75 seviyesinin üstüne geçmedikten sonra hala bu satış baskısının bu şekilde 1.14.46'lara kadar devam edeceği kanaatindeyim ben. Sterlin dolar hedefini aldı diyebilirim burada. Bir satış hedefi vardı, aldı. Tabii ki de bir düzeltme hareketi olacak. Aynı dolar endeksindeki olduğu gibi bir düzeltme hareketi. Buradaki de ben yani trend devam edecek demiyorum. Bu bir düzeltme hareketi olarak kalacaktır. Bu kırmızı bölgeden artık yukarı mı aşağısı mı olduğu belli olacaktır. Yani bu kırmızı bölge 1.25.88, 1.26.35 seviyesi tekrardan yönün yukarı mı dönecek yoksa aşağı mı dönecek karar bölgesi. Bu paritelerde şimdi geçmişe dönük baktığında o kırmızı bölgelerin hepsi karar bölgeleri arkadaşlar. Yani ona göre yolumuzu çizelim. Stopumuzu ona göre ayarlarız. Şimdi biz çift taraf, çift yönlü işlem yaptığımız için bunlara dikkat edelim.
Ons altın daha önce ons altın bant bahsetmiştim. 1740 ve 1700 seviyesi bant hareketi, şu mavi bölge bant demiştim ve şu anda bantın üstünü test etti ve altını test etti. Şimdi kısa zaman diliminde tabii ki ons altında alt sat yapan çok arkadaşımız var. Onlara istinaden bir şey söylemek istiyorum. Bu kırmızı bölgemiz burada da mevcut. Gördüğünüz üzere 1729, 1732 seviyesi, artık üstü altı buranın da önemli. Şu anda o fiyatın olduğu yer 1723 seviyesi. Şu anda buralar. Yani buralardan aşağı bir düzeltme hareketi şahsen ben beklerim. Şu satışın düzeltmesi tabii ki de olacak. Bu çıkışın bir düzeltmesi tabii ki de olacak. Burada göze çarpan şimdi günlük, yani alsat, kısada alsat için söylüyorum. 1725 seviyesi den şimdi 1730'dan önce bir 1725 seviyesine çok dikkat etmek lazım alımda olanların. Buradan tekrar aşağı bir düzeltme hareketi tabii ki de beklenebilir. 1711 seviyesi satışta 1711'e dikkat etmek lazım. 1711'den tekrardan 1740 hedefi çıkar. Yani gündeme gelir. Buradaki bir formasyon devreye girer. Bakın şu şekilde. Şu anda fiyatlar hep ortalarda geziyor açıkçası. Ve pazartesinin olduğu pazartesinde olma sebebiyle bu şekilde gapler oluştu. Onlar kapanacak vesaire. Salı günü ve çarşamba günü gerçekten piyasa oturur ve her şey daha net anlaşılır. Şöyle bir formasyonumuz devreye girebilir. Bakın burada 1725 1722 seviyesinden gelen bir düzeltme hareketi 1712 1711'de sınırlı kalabilir burada. Ama ons altında dediğim gibi 1732 üzerine geçmedikten sonra ve şu 1711 seviyesi kırılırsa şayet 1700 1685 seviyesi. Benim şahsi beklentim 1685. Burası bu seviye. Ama hemen olmuyor. Tabii ki de piyasa hemen böyle direkt aşağıda gelmeyebilir. Hani direkt buradan direkt 1685'i vereyim çıkayım değil. Burada piyasada FX yapanlar daha çok iyi bilir. Aşağı yukarı oynaklıklar tabii ki olacaktır. Haziran 20-23 arası 1685'i test etmesini bekliyorum açıkçası. Bu şekilde. 1711'in aşağıya kırılıp kırılmadığı akım yönü belli edecektir. Tepede de 1740'ın dediğim gibi buradaki bant aynı, değişen bir şey yok. Sadece arada küçük küçük formasyonlar yaparak piyasaya alt sat işlemi yani doğuruyorlar, o kadar. Başka mesajlara bakayım. İstediğiniz parite varsa hemen bakalım burada.
Dolar TL bakalım dolar TL. Dolar TL'de bir önceki videoda da bahsettim. 6.76'da satanlar varsa kesinlikle çıkması lazımdı ve 6.82 ve 6.85 hedefi vardı. Şimdi dolar TL'de şu kanal şöyle, yani şurada bir bant vardı. Bu bantı üste kırdı, test etti. Şimdi düşüş için gerçekten şu seviyeyi takip etmek gerekiyor artık. Yani burada 6.81 seviyesini takip etmek gerekiyor. 6.81'in üstünde bu şekilde 6.81 üstünde kaldıktan sonra bu trend bir şekilde devam edecektir. Bu şekilde. Bu şekilde devam edecektir. Peki 6.81 altında kalırsa ölçelim. 6.71. Tabii ki de şart nedir? Bu trendin kırılması 6.81 altında. Bu sefer 6.76 destek olarak bakmam ben şahsi düşüncem. Çünkü o bir beklentiydi ve gerçekleşti. Artık 6.76 değil 6.71'e bakarım bu şekilde. Satanlar varsa bu seviyeler ya da alım düşünenler 6.71 seviyesini. Tabii ki de şart 6.81-75'in altında bir fiyatlama görmek gerekiyor. Yoksa trend çok sağlıklı bir trend burada devam ediyor. Şimdi H1 bak, yani bakıyorum ama burada H4'te de bir çıkış var. Tabii ki bu bir şu satışın düzeltmesi de olabilir. Ama şart nedir? 6.81-75 altında kalmalı satış için. Kalmadıktan sonra çarpıp yukarı devam edebilir. Bakın buradaki direncimiz var 6.94. Bu zamanla böyle bu trend 6.81 kırılmadıkça gidip gelip gidip gelip böyle 6.95'e bu şekilde test etmesi beklenebilir. Şu şekilde. Bu şekilde. Bant böyle arkadaşlar. Yani dolar TL için çok fazla zaten grafik çok açık zaten. Hani bunun için pek bir şey söylemeye gerek yok. Çok gizli değil fiyatlar içinde. Çok güzel burada test ediyor, geliyor. Trend yönü kaldıktan sonra hiçbir paritede sıkıntı yaşamazsınız. Başka varsa istediğiniz parite bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Gerçi çoğuna baktık özel olarak. Evet, Euro Japon yeni soran arkadaşlar olmuştu. Son olarak ona da bakayım.
Trendimiz bu arkadaşlar. Ve trendimiz buydu. Şuradan bir trendimiz buydu. Bakın. Trendimizin buradaki trend de kırıldı. H4'te trend kırıldı. Pullback yaptı geldi. Şimdi tekrardan aslında kanal içine dönmek istese de burada kırılan bir trend var. Bakın burası direncimiz, direnç bölgemiz burası. Şurası direnç bölgemiz. 1.21.45. Şimdi 1.21.45'in üzerinde tabii ki burada bir tekrardan yukarı hareket buradan gelir. Yani 1.21.45'in üzerinde ya piyasa satmaması lazım. Bunu takip etmesi gerekiyor. Daha küçük zaman diliminde bakalım. Buranın üstü çıkış demektir. Bakın buranın üstü çıkış demektir. Evet. Şöyle ölçelim. Burada destek yerimiz burası. Çok kısa hareketler yapıyor burada. Yani bir yatayda bakalım şu şekilde. 1.20.93 altında kalması gerekir. Hatta şöyle 1.20.77 altında kalması gerekir. Kaldığı takdirde 1.19.30'lar test etmesi beklenir. Şu şekilde. Bakın burası iki yerden 1.21.44 seviyesi çok önemli bir seviye. Yani iki yerden 1, 2, 3 yerden direnci var ve buradan da bir dikey direnci var. Yani o yüzden bu seviye çok önemli. Hatta kırıp pullback yaptığı da seviye. Yani 1.21.44 seviyesi çift yönlü işlem düşünenler arkadaşlar için bu seviye güzel bir seviye. Tabii ki stoplar burada geçemediği bir tepe, yani geçemediği bir tepe buralar 1.22.42 seviyeleri ve hedef olarak 1.19.30 seviyelerini hedefleyebilir. Tabii ki burada önemli olan marjınızı yönetebilmek. Bununla alakalı tabii marj yönetimi olsun, bütün destekler olsun. 2020 VIP grup destek oluyor sağ olsun. Yani yatırımcılara elinden geldikçe. Onun haricinde 2020 Telegram grubu olarak yatırımcılar yani belli analizler zaten yapılıyor. VIP grubunda da zaten paylaşılıyor. Orada Gökay arkadaşımız var. Elinden geldiği desteği zaten bu piyasadaki bu analizlerin ya da kendi stratejisine göre tabii ki de buradaki rakamları yatırımcılar için zaten takip ediyor özellikle. Sağ olsun. Yani ben onu da çok takdir ediyorum o konuda. Grand Global'e de takdir ediyorum bazı konularda. O yüzden yani VIP Eğitimler başlayacak arkadaşlar. VIP grubuna özel olacak sanırım. O yüzden bunu değerlendirmenizi yani isterim açıkçası. Tabii ki herkesin kendi tercihi ama böyle fırsatlar kolay kolay geçmez insanın yani karşısında. Ben değerlendirmenizden yanayım. Bilgi bilgidir. Çünkü bilgi gerçekten çoğu şeyin önüne geçen bir şeydir. Yani tecrübedir bilgi. Yani bu deneyimden yani katılmanızı, faydalanmanızı isterim açıkçası. Şu an benim söyleyeceklerim bu kadar. Yayınla alakalı, piyasalarla alakalı. Varsa başka bir istediğiniz parite olsun, onunla alakalı bir mesaj kısmına bakayım. Varsa parite devam edeyim. Yoksa herkese iyi akşamlar diyerek yayını sonlandırayım. Evet, şu an mesajlara baktığımda herhangi bir şey görmedim. Parite yazan arkadaş görmedim sağ olsun. Evet, ilk canlı yayınımızda biraz deneyim edindik. Daha sonra ilerleyen zamanlarda daha güzel şeyler yapacağız. Şimdi herkese iyi akşamlar diliyorum o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle bir sonraki canlı yayınımızda tekrardan görüşürüz. Herkese iyi akşamlar.